Herkese merhabalar. Arındırma nedir? Katılım finans prensiplerine göre yatırım yaparken şirketlerin faaliyetlerinden kaynaklı mahsurlu gelirler oluşabilmektedir. Arındırma ise bu mahsurlu kazançlardan payına düşen kısmı tespit edip bunları tasfiye etme işlemidir. Örneğin elinizde bulunan hisseye taşıdığınız süreye göre şirketin mahsurlu gelirlerinden tekabül eden bir pay düşmektedir. Bu durumda dönem sonunda bu tutar hesaplanır ve Türkiye Katılım Bankaları Birliği tarafından belirlenen esaslara göre tasfiye işlemi gerçekleştirilir. Arındırma işlemi altı ya da on iki ay aralıklarla mali dönem sonunda gerçekleştirilebilir. Temettü alıp almamanız bu sorumluluğu değiştirmez. Arındırılan tutarın uygun yerlere aktarılması ise T K B B rehberine göre tamamen yatırımcının sorumluluğundadır. Ayrıca arındırılan tutar kişisel çıkar, bireysel menfaat sağlayan kullanımlar için uygun değildir. Sadece toplumun genel yararına hizmet eden eğitim, sağlık, bayındırlık gibi alanlara bağışlanmalıdır. Kuveyt Türk tarafından geliştirilen bu hizmet kapsamında yatırımcıların bilgilendirilmesi amacıyla arındırma raporları her altı ayda bir e-posta yoluyla müşterilerimize gönderilmektedir.